Teknolojinin gelişmesiyle evren hakkında bildiklerimiz her geçen gün katlanmaktadır. Benzersiz bir şeyi bulmanın verdiği tatmin, birçok bilim insanının kariyerlerine yönlendiren şeylerden biridir. Bununla birlikte keşfedilen yeni şeyler, bilim insanlarını her noktada farklı zorluklarla karşı karşıya bırakmaktadır. Son zamanlarda CERN'de olup bitenler de bu zorluklardan sadece biri. Fransa-İsviçre sınırında bulunan CERN, resmi olarak Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi olarak biliniyor. CERN'ü ilk kez duyuyor olabilirsiniz. Ancak kuruluş bir süredir son derece önemli araştırmalar ve deneyler yürütmektedir. bin dokuz yüz elli ikide kurulan organizasyon, atomun yapısını anlamaya odaklanan birinci sınıf fizik araştırmalarıyla tanınır. Buradaki bilim insanları, kozmik silahları olan Büyük Hadron Çarpıştırıcısını yeniden etkinleştirdiler ve büyük bir keşfe imza attılar. Habere göre fizikçiler, dünyanın en büyük atom çarpıştırıcısında atom altı parçacıkları birbirine bağlayan gizemli kuvvetler hakkında ipuçları ararken üç yeni egzotik parçacık gözlemlediler. Çarpıştırıcının ortaya çıkardığı yepyeni şey karşısında bilim camiasının duyduğu heyecanı hayal edebiliyor musunuz? Keşfedilen yeni parçacık o kadar esrarengiz ki bazı bilim insanları ona hayalet adını verdiler. Büyük Hadron Çarpıştırıcısı bu hayalet parçacıkların doğasını ve diğer ilgi çekici detayları ortaya çıkardı. Çarpıştırıcının keşfettiği şey neydi? Neden bu kadar uzun süre saklandı? CERN araştırmacılarının yaptığı ve her şeyi değiştiren bu inanılmaz keşifte bize katılın. Büyük Hadron Çarpıştırıcısı nedir? Nasıl çalışır? CERN'de bulunan Büyük Hadron Çarpıştırıcısı dünyanın en büyük ve en güçlü parçacık hızlandırıcısıdır. yirmi yedi kilometrelik alanı kaplayan dev yeraltı halkasının etrafında bir dizi süper iletken mıknatıs, atom altı parçacıkları ışık hızına yakın bir hızda hareket ettirerek mümkün olduğunca güçlü bir şekilde parçalanmalarını sağlar. Bunun gibi parçacık hızlandırıcılarda protonları yüksek enerjide çarpıştırmak, evrende normalde görülmeyen küçük parçaları üretebilir. Daha fazla çarpışma, daha küçük parça üretimine yol açar ve enerji ne kadar yüksek olursa araştırmacıların egzotik parçacıkların izlerini alma şansı da o kadar yüksek olur. Çarpıştırıcı üç yıllık bakım ve modifikasyonlardan sonra yirmi iki Nisan iki bin yirmi ikide yeniden açıldı. Cihaz, Higgs bozonunun keşfinin onuncu yıl dönümünden bir gün sonra beş Temmuz'da yeniden çalıştırıldı. Büyük Hadron Çarpıştırıcısı, bilim insanları tarafından özellikle standart modelle bağlantılı olanlar olmak üzere parçacık fiziğindeki teorileri test etmek için kullanılır. Standart model, evrenin temel yapı taşlarını tanımlayan mevcut en iyi teoridir. Bu model neredeyse tüm parçacık fiziği keşiflerini açıklayabilirken, karanlık madde ve karanlık enerjinin ne olduğu gibi bazı problemler konusunda tıkanmış durumdadır. Madde neden antimaddeden daha çoktur? Çarpıştırıcıyla bu tür sorunların yanıtlanması amaçlanmaktadır. CERN mühendisleri yeni mıknatıslarla birlikte önceki çalışmada on üç trilyon elektron volt olan çarpışma enerjisini on üç virgül altı trilyon elektron volta çıkartmak için proton ışınlarını benzeri görülmemiş enerjilere dönüştürdü. bir trilyon elektron volt kabaca uçan bir sivrisinek enerjisidir. Ancak bu bir atom altı parçacık için çok fazladır.
CERN, halkanın etrafında dönen ışınların sonunda saatte yüz elli kilometre hızla giden bir tren kadar enerji taşıyacağını söylüyor. Buna ek olarak parçacık ışınları da daha yoğun olacak. Bu da çarpışma olasılığını, yeni parçacıklar bulma ve yeni Higgs bozonları üretme şansını daha da artıracaktır. En çok aranan şeyler arasında ışığı yaymadığı, yutmadığı veya yansıtmadığı düşünülen bir parçacık olan aksiyon yer alıyor. Aksiyon, fizikçilerin evrendeki maddenin yüzde seksen beşini oluşturduğunu düşündüğü karanlık maddenin oluşumu için önde gelen adaylardan biridir. Alışılmadık yeni atom altı parçacıklar hakkında bir haber görürseniz muhtemelen CERN'de keşfedilmişlerdir. Ocak iki bin yirmi ikide CERN'deki bilim insanları Büyük Hadron Çarpıştırıcısında X parçacıklarının kanıtını bulduklarını iddia etti. Şaşırtıcı gerçek şu ki CERN, büyük patlamadan beri gerçekleşmeyen bir senaryoyu tekrarlamayı başardı. iki bin on iki yılında Higgs bozonunun bulunması çarpıştırıcının en büyük başarısıydı. Genellikle tanrı parçacığı olarak anılan Higgs bozonunun on üç virgül yedi milyar yıl önce evrenin yaratılışında var olduğu ve maddeye kütlesini verdiği düşünülüyor. Elbette çarpıştırıcının tek keşfi Higgs bozonu değildir. CERN Courier Bilim Dergisi, Büyük Hadron Çarpıştırıcısının çeşitli kuark kombinasyonlarından oluşan yaklaşık altmış yeni hadron keşfetti. Kuarklar, maddenin temel bileşenlerinden olup bir araya gelerek hadronları oluşturur. Bununla birlikte tüm bu yeni parçacıklar, çarpıştırıcının aşmak için mücadele ettiği standart modelin sınırları içinde kalıyor ve hayatlarını alternatif fikirler üzerinde araştırma yaparak geçiren birçok bilim insanını ümitsizliğe düşürüyor. Çığır açıcı bir atılımın yolda olduğuna dair ilk işaretler iki bin yirmi bir yılında geldi. Hadron çarpıştırıcısının veri analizi, standart modelden az fakat belirgin sapmalar gösteren aktivite modellerini ortaya çıkardı. Şu anda CERN, yüz kilometre uzunluğundaki yeni bir süper çarpıştırıcının inşası için yirmi üç milyar dolarlık bir yatırım yapmayı planlıyor. İlginç bir gerçek duymak ister misiniz? Büyük Hadron Çarpıştırıcısının yıllık enerji tüketimi, Cenevre'deki ailelerin tükettiği elektriğin üçte biri kadardır. Bununla birlikte çarpıştırıcı sayesinde yapılan sayısız keşif, yapılan akıl almaz harcamaların boş yere olmadığını göstermiş oldu. Nötrinolar olarak bilinen hayalet parçacıkların keşfi de buna katkı sağlayan başarılardan oldu. CERN'ün ileriye dönük arama deneylerinin ortak çabaları bu önemli başarıyı sağladı. Nötrinolar doğanın en gizemli parçacıklarındandır. Sıfır yüklü ve sıfır kütleli bu temel parçacıklar dünyada sanki yokmuş gibi dolaşabilirler. Öte yandan bunlar evrendeki en yaygın parçacıklardır. Her saniye yaklaşık yüz trilyon nötrino vücudunuzda zararsız bir şekilde seyahat eder. Nötrinoların diğer parçacıklarla çok sık etkileşime girmemesi gerçeği onları tespit etmeyi zorlaştırır. Herhangi bir nötrinonun bireysel olarak başka bir parçacıkla etkileşime girme olasılığı çok düşüktür. Ancak bu, onların hiçbir zaman etkileşime girmediği anlamına gelmez.
Nötrino nedir? Neden bu kadar önemlidir? İsimlerinden de anlaşılacağı üzere nötrinolar nötrdür, yani yükleri yoktur. Nötrinoların kütlesi henüz düzgün bir şekilde hesaplanmamış olsa da bunun son derece küçük olduğunu biliyoruz. Son yapılan deneylerde bilim insanları nötrino kütlesinin üst sınırının sıfır virgül sekiz elektronvolt olduğunu belirlediler. Elektronvolt, bir elektronun boşlukta hareket ederken bir voltluk potansiyel farkla hızlandırıldığında kazandığı kinetik enerji miktarıdır. Kütleyi enerji birimleriyle ölçmek başta garip gelse de Albert Einstein kütle ve enerjinin tıpkı madeni para gibi iki yüzü olduğunu gösterdi. Son derece küçük parçacık kütleleri genellikle E V cinsinden verilir. Çünkü kilogram dönüşümü çok küçüktür. Bir diğer deyişle nötrinolar elektronlardan yaklaşık on bin kat daha hafiftir. Nötrinolar atom çekirdeklerini birbirine bağlayan güçlü nükleer kuvvetle hiçbir şekilde etkileşime girmezler. Bunun yerine radyoaktif bozunmayı kontrol eden zayıf kuvvetle etkileşime girerler. Nötrinolar bu tip nükleer çarpışma ve bozunmalarla ortaya çıkar. Büyük patlamadan bir saniye sonra çok sayıda nötrino oluştu ve hala oluşmaya devam ediyor. Yıldız çekirdeklerinde, parçacık hızlandırıcılarda ve atomik reaktörlerde oluşabilen bu parçacıklar ayrıca süpernovalar ve maddelerin radyoaktif bozunması sırasında da bulunurlar. Bilim insanları nötrinoları anlamakta zorluk çekse de onların evrendeki protonlardan bir milyar kat daha fazla olduğuna inanıyorlar. Bunun nedeni evrende bulunan bileşiklerin büyük çoğunluğuna karşı nötr kalabilmeleri ve milyarlarcasının fark edilmeden vücudumuzun her yanında dolaşabilmeleridir. Çoğu ışık demeti sanki şeffaf bir camdan geçiyormuş gibi bu parçacıkların içinden geçer. Diğer maddelerle etkileşimler sonucu deforme olabilen diğer parçacıkların aksine nötrinolar uzayda seyahat ederken çok sayıda bilgi taşır. Nötrinoların incelenmesi evrenin kökenlerini daha iyi anlamamıza yardımcı olur. Nötrinolar bilim insanları beta bozunması bilmecesini çözmeye çalışırken bulundu. Beta bozunmasıyla ilgili garip olan şey, enerjinin ve momentumun korunumu yasalarını, yani iki temel fiziksel yasayı çiğniyor gibi görünmesidir. Araştırmacılar beta bozunması sırasında son parçacık düzeninin çok az enerjiye sahip olduğunu ve bir protonun elektronla zıt yönde hareket etmek yerine sabit kaldığını keşfettiler. bin dokuz yüz otuzda bilim insanı Wolfgang Pauli ek bir parçacığın çekirdekten kaçarak kayıp enerjiyi ve momentumu beraberinde getirebileceğini öne sürdü. Ancak Pauli, önerdiği parçacığın keşfedilemeyeceğini çok iyi biliyordu. Bir meslektaşına "Korkunç bir şey yaptım, tespit edilemeyen bir parçacık olduğunu varsaydım," dedi. Güneşimiz çoğu dünyaya ulaşan çok sayıda nötrino yayar. Bilim insanları bunları tespit etmek için birden fazla dedektör kurdular ancak deneyleri beklenen miktarın sadece üçte birini tespit etti. Uzun yıllardır bu sorunu çözmeye çalışıyorlar ama temel bir gerçeği gözden kaçırıyorlar.
Nötrinoların elektron, muon ve tau nötrinosu olmak üzere üç farklı formu vardır. Bu yalnızca bir tür nötrinoyu tespit etmek için tasarlanan eski deneylerin neden toplam miktarın üçte ikisini kaçırdığını açıklıyor. CERN tarafından gerçekleştirilen olay, nötrinoların ilk kez Büyük Hadron Çarpıştırıcısı veya herhangi bir parçacık hızlandırıcıda tanımlanmış olmasıydı. Bilim insanlarının atom altı araştırmaları için yeni bir pencere açan bu dönüm noktası, fizik dünyasında bir heyecan dalgası yarattı. Çarpıştırıcının içindeki nötrinoları tespit etme imkanı, bilim insanlarının evrendeki rolleri hakkında daha fazla şey öğrenmesine yardımcı olacaktır. Büyük Hadron Çarpıştırıcısının nötrinoları keşfetmesinden önce de bilim insanları onları yakalamıştı diyebiliriz. Japonya'dan Super Kamiokande, Fermilab'den de MiniBooNE ve Antarctic Ice Cube dedektörleri sayesinde Cherenkov radyasyonu olarak bilinen bir yöntem kullanarak nötrinoları tespit edebildiler. Bu Cherenkov radyasyon tekniği bir ses patlamasıyla sonuçlanan ses hızını aşan bir uçakla aynı prensiple çalışır. Parçacık, ışığı yavaşlatan bir ortamdan geçecek ve bilim insanlarının aradığı soluk mavi parıltıyı geride bırakacak şekilde tasarlanmıştır. Bu deneyler güneşten gelen nötrinoların sinyallerini tespit edebilse bile çeşitli sorunlar devam ediyor. Örneğin bilim insanları bu parçacıklar geleneksel bir parçacık hızlandırıcıda çarpıştığında oluşan yüksek enerjili nötrino türlerini ayırt edemiyorlar. Bu, yapay olarak üretilmiş nötrinoları tespit etmek için Phaser işbirliğinden bilim insanları Phaser Nu adlı yeni bir dedektör oluşturdular. Phaser Nu nasıl çalışır? Phaser Nu, bir milimetre kalınlığında tungsten plakaların serpiştirildiği, tekrarlanan bir emülsiyon film yapısından oluşur. Nötrinolar, başlangıçta parçacık yan ürünlerini oluşturmak için yoğun metal plakalardaki atom çekirdekleriyle çarpışırlar. Sonraki aşama, geleneksel fotoğraf filmiyle aynı şekilde hareket eden emülsiyondur. Emülsiyon, nötrino artıklarıyla reaksiyona girerek parçacıkların içinden geçer. Bilim insanları daha sonra emülsiyonu oluşturur ve nötrinoların bıraktığı parçacık izlerini araştırır. Fizikçiler bu bilgiyi bazı izlerin bu parçacıklardan kaynaklandığını belirlemek için kullanabilirler. Bu yaklaşım, bilim insanlarının keşfedilen üç tür nötrino arasında ayrım yapmasına bile izin vermektedir. Bu yalnızca onları aramak için uygun konumu seçtiklerini değil, aynı zamanda yeni dedektörlerinin bunu yapabildiğini de gösterdi. Ancak araştırmacılar bu dedektörlerden sıkıldı ve bunun daha büyük bir modeli üzerinde çalışıyorlar. Yeni model, nötrino algılamaya daha duyarlı olacak. Ayrıca nötrinoların antimadde karşılıkları olan nötrinoları ve antinötrinoları ayırt edebilecekler. Karanlık madde nedir? Nötrinolar karanlık maddelerden midir? bin dokuz yüz yirmilerden bu yana gökbilimciler evrenin bizim görebildiğimizden daha fazla madde içermesi gerektiğini varsaydılar. Çünkü evrende rol oynayan yerçekimi kuvvetleri görünür maddenin tek başına açıklayabileceğinden daha güçlü görünüyor. bin dokuz yüz yetmişlerde sarmal gök adaları inceleyen gökbilimciler merkezdeki malzemenin dış kenarlardan daha hızlı hareket ettiğini görmeyi umuyorlardı. Bunun yerine her iki konumdaki yıldızların da aynı hızla hareket ettiğini buldular.
Bu da galaksilerin görülenden daha fazla kütle içerdiğini gösterdi. Eliptik galaksilerdeki gaz çalışmaları da görünür nesnelerde bulunandan daha fazla kütleye ihtiyaç olduğunu gösterdi. İçerdikleri tek kütle geleneksel astronomik ölçümlerle görülebilen kütle olsaydı, galaksi kümeleri bu zamana kadar uçup giderdi. Ünlü fizikçi Albert Einstein, yirminci yüzyılın başlarında evrendeki büyük kütleli nesnelerin yerçekimi kuvveti nedeniyle ışığı büküp çarpıttığını gösterdi. Bu fenomene kütle çekimsel merceklenme denir. Gökbilimciler ışığın galaksi kümeleri tarafından nasıl bozulduğunu inceleyerek evrendeki karanlık madde haritasını oluşturmayı başardılar. Bu sebeple karanlık madde, galaksileri ve galaksi kümelerini bir arada tutan, anlaşılması ve tarifi zor madde olarak kabul edilmektedir. Karanlık madde ağ benzeri bir düzende bütün kainata yayılmış gibi görünüyor. Peki bu gizemli unsur nereden geliyor? Bu sorunun henüz net bir cevabı olmasa da birkaç teori mevcuttur. Aralık iki bin yirmi birde yayınlanan bir araştırma, karanlık maddenin kara deliklerde yoğunlaşmış olabileceğini, yerçekimlerinin aşırı kuvveti nedeniyle çevrelerindeki her şeyi yok eden ve hiçliğe açılan güçlü kapılar olduğunu savunuyor. Bu nedenle evrenin diğer tüm kurucu unsurlarıyla birlikte karanlık madde büyük patlamada meydana gelmiş olabilir. Karanlık madde görülemez ve madde ile yalnızca yerçekimi yoluyla etkileşime girer. Madde ile etkileşime girerse de bu etkileşim son derece zayıf olur. Nötrinolar karanlık madde olmak için iyi bir aday gibi duruyor ancak bir sorun var. Yeterince büyük değiller. Evrenin her köşesini ve deliğini dolduran sayısız nötrino olsa bile bilinen üç nötrino türü maksimum sıfır virgül sekiz elektron volt enerjiye sahiptir. Bunun da tüm karanlık maddeye karşılık gelme olasılığı düşüktür. Bilinen üç tür nötrino olduğunu söylemiştik. Dördüncüsü olan steril nötrino, karanlık madde adayı olarak önerildi. Steril nötrinolar maddeyle yalnızca yerçekim yoluyla etkileşime giren varsayımsal parçacıklardır. CERN'de kimsenin bilmediği tuhaf şeylerin tüm ayrıntılarını ele almaya çalıştığımız bugünkü videomuz böylece sona eriyor. CERN, kurulduğu ilk günden beri kendini kanıtlamaya devam ediyor. Yıllar boyunca çok uzun mesafeler kat eden kuruluş, gerçekten büyük bir nimet olduğunu ispatlamış, insan aklının gücünü ortaya çıkarmış ve insanlığa her şekilde hizmet edebileceğini dünyaya göstermiştir. Yapılan bu ilginç keşif hakkındaki yorumlarınızı merakla bekliyoruz. İlginç bilgiler için takipte kalın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.